Yönetim Kurulu üyesi Nevşehir. Aramıza katılan Doğu, Güneydoğu ve Akdeniz bölgesinde gelen dernek temsilcisi arkadaşlarımız var. Nusret Kaya, 400 sene önce Karacadağ'dan çıkıp geldiğimiz aşiretimizin Karacadağ'da kalan mensuplarında Karacadağ Türkmen Dernek Başkanı. Arif Sarıtürk, Rişvanlar Dernek Topluluğu Kahramanmaraş Başkanı. Salih İrgen, Kavaklıdere Köyü, Muğla, Siverek Karacadağ Türkmenleri. Bestami Erdem, Dünya Yörük Türkmen Birliği Genel Başkan Yardımcısı. Recep Özdemir, Antalya 11 Kasım Dernek Genel Başkanı. Bir isim yazılmamış ama Kayseri Pınarbaşı Kayaaltı Köyü Dernek Başkanı ve yönetimi aramızda. Esma Öztürk, Kütahya Yörük Türkmen Derneği Kadın Kolları Başkanı. Hava Özdemir, Burdur Yörük Türkmen Derneği temsilcisi. Süreyya Güneş, Mucur Alperen Ocakları Başkanı. Ve bu programın düzenlenmesinde bize maddi ve manevi en büyük desteği sağlayan Mucur Belediye Başkanımız Ali Şahin Bey. Bir de bir telgrafımız var. Sevgili Mucurlular, Karacakurtların nazik davetine çok teşekkür ederim. Programım nedeniyle katılamıyorum. Konferansınızın amacına ulaşmasını Yüce Allah'tan niyaz ederim. Ramazan Mirzaoğlu, eski Devlet Bakanı. Şimdi de dernek başkanımız Osman Yılmaz'ı konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Değerli protokol, saygıdeğer katılımcılar, hepinize hoş geldinler, saygılarımı sunarım.
Sizlerin huzurunuzda da Sayın Banu Hanımefendi'ye ve Mehmet Yuva Beyefendi'ye teşekkür ediyorum. Bu teklifimizi kabul edip buraya kadar geldikleri için sizlerin huzurunuzda kendilerine saygılarımı ve teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinize iyi konferanslarımızı dinlemeniz için saygılar sunuyorum.
Ve silah arkadaşlarının bu memleketin bölünmemesi için kanlarını seve seve akıtan şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşu ve İstiklal Marşı'na davet ediyorum.